Arkadaşlar sizi çok özledim. Özellikle bu girl therapy tarzındaki videolarımı böyle makyaj, bakım, genel olarak kendimi iyi hissettiğim şeylerle alakalı video çekmeyi çok özledim. O yüzden bugün dedim ki son zamanlarda gerçekten beni çok daha iyi hissettiren rutin ve ürünlerim var. Çünkü gerçekten normalde cilt bakımına, saç bakımına veya makyajı her zaman severdim ama bu kadar çok bunlara vakit ayırıp araştırmazdım. Bu ara mesela Kore cilt bakım ürünleri sipariş ettim bir sürü. İşte saçım için daha böyle güçlendirici şeyler arıyorum veya makyaj malzemelerimi hep artık yüzüme oturtacak ve dikkatli şekilde seçiyorum. Kısacası sizinle de bazı rutinlerimi veya ürünlerimi neden paylaşmıyorum dedim. Şimdi ilk olarak rutin derken ne demeye çalışıyorum? En başta bu yıl kullanmaya başladım ve gerçekten sevdiğim bir ürün saç sosisi. Bunu belki görmüşsünüzdür. Bunu gerçekten aşırı uygun bir fiyata aldım. yüz lira tarzı bir şeye. Bunu böyle kafanızın tepesine tutturuyorsunuz tokayla, tamam mı? Çıt çıtlı tokalar var ya. Ve bir şu şekilde şununla da arkadan sarıyorsunuz. Gece bununla yatıyorsunuz veya saçınız ıslakken duştan çıktıktan sonra bunu kullanıyorsunuz. Ve saçınıza gerçekten bir fön kadar değil belki ama güzel bir dalga veriyor ve görüyorsunuz. Gözle görülür bir şekilde saçınızı kıvırtıyor. Çok kalıcı değil ama üç dört saat sizi götürüyor. Tekrar bu sene saçla alakalı sevmeye başladığım bir ürün bukleler ama büyük bukleler. Ben Sabit Bey'de saçımı kestirdikten sonra bu buklelerle saçımı sarmışlardı. Özellikle saçımın ön kısmını bununla sarıp bekletince inanılmaz güzel bir kalkıklık ve fön etkisi veriyor. O yüzden ikinci olarak bu yıl sevmeye başladığım ürünler arasında bukle kullanmak var. Genel olarak saçıma baktım ve bu tarz ürünleri kullanmaya başladığım bir yıldı benim için. Bu ara sardığım şeylerden biri işte saçımın, vücudum genel olarak güzel kokması. Dışarı çıkarken kendimi daha iyi hissetmek, daha böyle ferah koktuğumu hissetmek için yeni bir alışkanlık geliştirdim. Bu aslında herkesin geliştirdiği bir alışkanlık. Sadece ben yeni atıldım bu alışkanlığa. Vücut kremi kullanmak. Ama şöyle bir karar verdim kokumla alakalı. Normalde hep vanilya veya Hindistan cevizi esanslı parfümler kullanırım zaten. Ama bu sefer udu da biraz seviyorum. Udlu parfümleri de çok seviyorum. Tek bir kokudan ilerlemeye çalışıyorum. O yüzden kendime böyle kakaolu Hindistan cevizli bir koku yaratıyorum. Kakaolu bir vücut kremi kullanıyorum. Her duştan çıktıktan sonra veya dışarı çıkmadan önce vücudumu kremleyip öyle üstüne parfüm sıkıyorum. Çok daha kalıcı oluyor. Vücudum çok daha iyi kokuyor ve nemlenmiş hissediyorum. Nivea'nın bu kakaolu vücut kremini kullanıyorum. Gerçekten kocaman. Ayrı olarak Dove'un bu body lotion'u var. Hindistan cevizli. Bunu da çok seviyorum. Gerçekten böyle parfüm sıkmadan önce vücuduma nemlendirici sürünce zaten bu bilinen bir şey ama nemlendirici sürdükten sonra gerçekten parfüm daha kalıcı oluyor ve Çok daha güzel bir hissiyat veriyor. Bunu zaten ben birkaç yıldır kullanıyorum. Eğer sabah çok yorgun uyanıyorsanız benim gibi veya böyle işte göz altınızın çöktüğünü hissediyorsanız bu çok bilinen bir rutin ama rolon. Bunu buzluğa koyuyorsunuz ve sabah gerçekten dört beş dakika yüzünüze bununla masaj yapıp şu şekilde alnınıza ve böyle tutup hani o soğuk hissiyatı yüzünüze verdiğiniz zaman, aşırı soğukken değil tabii ki, Allah korusun felç falan <laughs> geçirirsiniz ama bu rolonu sabahları kalktıktan sonra kullanıp makyajımı öyle yapınca çok daha iyi hissediyorum. Çünkü direkt şiş yüze ürün uygulamak bana iyi hissettirmiyor. O yüzden illa bir yüzüme masaj veya rolon kullanmaya özen gösteriyorum. O yüzden bu buz rolonunu bütün internet sitelerinde veya her yerde bulabilirsiniz. Gratislerde bile var. Buraya geldiğimde havalimanındaki eczaneden buldum bunu tekrardan. Sivilce bantları. Aslında bunun hiçbir olayı yok. Sadece çok hoşuma gidiyor ve yani böyle inanılmaz derecede işe yarıyor diyemem ama gerçekten sivilcelerimi söndürüyor. Çünkü kolay kolay çıkmıyor. Duşa girdiğimde bile hala yüzümde kalıyor bunlar. Bunu alıp mesela geçen şurada bir sivilcem vardı. Hala bir tık var ama yapıştırdıktan sonra sivilcemi söndürdü ve üstünde bir şey olunca o sivilceyle oynamadığınız için daha az kızarıyor veya iltihap kapmıyor. O yüzden sivilce bandı da bu yıl kullanmaya başladığım şeylerden biri. Her kızın bu rutine başladığını yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Gua sha taşı kullanmak. Ben de gua sha taşımı bu arada sevmiyorum bunu. Çünkü üç tane çıkıntılı olan değil, iki tane çıkıntılı olanlar daha kullanışlı oluyor. Kendime bir tane sipariş verdim o yüzden. Ama gerçekten her gün günü gününe uygulamasanız da hani yüzünüzde majör bir değişiklik sağlıyor diyemem. Çünkü ben kullandım ve hani böyle bir ay kullandım deseniz hani gözle görülür bir şekilde hissedemedim. Ama hissiyat olarak gerçekten nemlendiricinin çok daha iyi emilmesine ve yüzümün çok daha gergin, en azından o anlık durduğuna inanıyorum. Yağ bazlı bir temizleyiciniz varsa onunla, onunla beraber de uygulayabilirsiniz. Doğru şekilde gua sha taşı uygulamak bence gerçekten değişikliğe yol açar. Daha hiç uygulamadığım için söyleyemiyorum herhangi bir şey ama iyi hissettiren bir ürün. En azından bazı kaslarımın çalışmaya başladığını hissettim. Bir tane Koreli bir kadından şöyle bir şey görmüştüm. Mesela yanağını şöyle tutuyor ve şu şekilde yukarı yaparak ve şu şekilde parmağıyla masaj yaparak yüzünü daha gergin bir görüntüye ulaştırıyordu. Onu da deniyorum. O da iyi geliyor. Yani ya da çeneme şu iki parmağımla şu hareketi yapmak hani sanki gıdı bölgemin daha gergin durmasına yol açıyor gibi hissediyorum. Şimdi ben kalıcı oje kullandığım için manikür ne kadar yaptırsam da bir beş on gün sonra illa tırnağımda etlenme oluyor. O yüzden bir adet önce bu tırnak bakım peelingini, ardından da bu bakım yağını kullandıktan sonra o etli görünüm gerçekten gözle görülür şekilde azalıyor. Hani çok daha iyi bir noktaya taşınıyor. En azından haftada bir iki bunu yapınca o etlenme görüntüsü azalıyor. O yüzden bu yıl kullanmaya başladığım şeylerden biri de kalıcı tırnak yaptırdığım için bu rutin oldu. Yani herhangi bir marka da olabilir ama peeling ve tırnak bakım yağı Gerçekten o görüntüyü çok daha iyi bir noktaya taşıyor. Bu sene sardığım şeylerden biri ciddi anlamda üç dört aydır özellikle cilt bakım ürünleri. Hani çok da fazla yüzüme boca edip e, böyle sivilcelenmeye veya cildimde daha kötü bir şey yol açmak istemiyorum ama Gratis'e bu marka gelmiş tekrardan. Bu arada Gratis'te <laughs> anlaşmam falan yok, sürekli Gratis'e övdüm ama bu arada bu ürünlerin hiçbiri reklam veya işbirliği değil. Tamamen kendi önerim. Ee, ama gerçekten bu ürünlerin Türkiye'ye gelmesi benim için çok büyük bir olay. Çünkü ben hani burada bile bulamayınca bunları internetten sipariş veriyordum her zaman. Şu Skin bin dört diye bir marka bu. Şu markanın üç ürününü, güneş kremini ve yüz pedini aldım. En çok memnun kaldığım ürün bu toniği. Gerçekten makyajımı temizledikten sonra tonikle yüzümün üstünden geçmek sabah kalktığımda yüzümü daha parlak ve daha temiz gösterdi. Bunu gerçekten gözle görülür şekilde söylüyorum. Mesela bu serumunda çok bir fark hissedemedim daha. Belki çok uzun süredir kullanmadığım için ama bu yüz yıkama jelini de çok beğendim. Bunları Gratis'te bulabilirsiniz Türkiye'de dediğim gibi. Ee, bu iki markanın bu iki ürünü çok beğendim. Toniğini ve yüz yıkama jelini aklınızda bulunsun. Çok alakasız bir ürün ama e, benim için gerçekten şöyle bir yıldı. Normalde hep kendi problemlerimi bilip bunları çözmek için bunu çözmek yerine kafamın arkasına atıp unutmayı tercih ederim. Ama benim cidden gözle görülür bir problemim var. Aşırı kambur duruyorum yani. Ya şöyle her zaman hem boyun bölgemin sarkması hem böyle omuzlarımın aşırı şöyle durması, ciddi anlamda bir kamburluk var bende ve bazen vlog çekerken fark ediyorum. Çok rahatsız ediyor bu durum beni. Ama yani artık kaç yıldır böyle duruyorsam kemiklerim bu şekilde durmaya alışmış. O yüzden kendime dik durma aparatı gibi bir şey sipariş ettim böyle. Bunu böyle iki kolunuza takıyorsunuz ve sizi gergin durmaya, gerçekten kamburluk probleminiz varsa bunun için bir çözüm bulun veya işte bunu sporla da giderebilirsiniz bu arada. İlla bir şey almanıza gerek yok ama ben gerçekten gün içinde evde mesela iş yaparken veya ders çalışırken bunu takıyorum ve artık hani hala kambur duruyorum bazen ama bir tık daha dikkat ediyorum dik durmaya. En azından bana hatırlatıyor dik durmam gerektiğini. O yüzden bu yıl sevdiğim ürünlerden biri de bu dik durma bandı. Bence bir insanın özgüvenini arttıran şeylerden biri kesinlikle kendiyle alakalı öz eleştiri yapabilip bu problemin üstüne gidebilmek. Yani çoğumuz belki de kambur duruyoruz ama sallamıyoruz bile. Ben de bunun farkındaydım ve artık bir aksiyona geçmem gerektiğini fark ettim bu konuyla alakalı. Ben mesela çantamda tek bir ruj taşımak yerine dudak nemlendiricisi taşımayı daha çok seviyorum. Çünkü her seferinde ruju yenilemek, e, o koyu görüntüyü de o kadar sevmiyorum. Yani bir nemlendiriciyle üstünden geçmek her zaman daha iyi gösteriyor aslında kalıcılığını kaybetmiş ruju bence. Ben gerçekten bir sürü dudak nemlendiricisi denedim. Şu ana kadar en beğendiğim ve en memnun kaldığım dudak nemlendiricisi bu Vaseline'in dudak nemlendiricisi. Bu galiba yeni çıkmış. Ama inanılmaz sevdim. Ben bunun bu halini kullanıyordum. Şu kutu halindeki halini. Ama bunu açmak ve sürekli elimle sürmek biraz zor oluyordu. O yüzden bunu aldım ve inanılmaz memnun kaldım. Zaten bu da kakaolu. Hem tadı hem kokusu aşırı hoşuma gidiyor ve dışarıdayken sürekli bunu sürüyorum.
O yüzden aşırı memnun kaldığım ürünlerden biri de Vaselin'in bu dudak ürünleri. Gerçekten çok başarılı ve çok güzel buluyorum. Bu sene sevmeye başladığım öteki ürünlerden biri ise kesinlikle likit farlar. Ya cidden açık ara farklı arkadaşlar. Toz farlara göre çok daha kalıcılar. Biri bu kahverengi rengindeki likit farım. Bunları Vicon diye bir markadan aldım buradaki. Biri de yaz için mükemmel olacağını düşündüğüm bu likit far. Şöyle pembe tonlu parlak bir far ama inanılmaz kalıcı ve parlaklığı çok güzel. Daha böyle şey duruyorlar. E, ıslak ve bazen çizgilere dolabiliyorlar. Evet ama kötü bir görüntü olmuyor yani. Çok daha yaz için özellikle çok daha böyle fresh bir görüntü sağlıyor bence. Çünkü gerçekten e, çok fark ediyor bence. Bunu Temu'dan sipariş etmiştim. E, bu çok ünlü bir markanın tarağı galiba. Emin değilim. Bunu bir influencer'da görmüştüm ben de. Fırçanın olayı e, dişleri, yani şu kısımları daha böyle eskimiş gibi. Nasıl anlatacağımı bilemedim bunu ama şu şekilde gördüğünüz üzere. Ve saçınızı bununla tarayınca elektriklenme yapmayıp daha iyi duruyor. Yani inanılmaz değişik ve hayatımı değiştiren bir ürün diyemem ama memnun kaldığım bir tarak şekli bu da. Yine saç ürünlerine dönersek gerçekten son zamanlarda çalıştığım ve memnun kaldığım markalardan biri kesinlikle. Geçen erkek arkadaşım saçın ne kadar güzel kokuyor dedi ve gerçekten saça uygulanan serum ve spreyin inanılmaz derecede saç kokusunu arttırdığını fark ettim ve hem koku olarak hem de ürün olarak genel söylemek istediğim yani saç spreyleri ve saç serumları kullanmaya başladım ve gerçekten saçımda koku olarak ve parlaklık olarak değişiklik sağladı. Yani ben her zaman bütün rutinlerimde işte cilt bakımında yüz yıkama jeli yeterli, işte saç bakımında şampuan yeterli diye düşünüyorum. Ama aslında bazı adımlar gerçekten farklılık sağlıyor ve sizi daha iyi hissettiriyor rutinlerinizde. O yüzden saç serumu ve saç spreyi kullanmaya başladım ve saçımın daha iyi gözüktüğünü ve koktuğunu hissediyorum. Haftada bir gün pazar günleri saçıma Hindistan cevizi yağı sürüp yatıyorum. Bu zaten bilinen bir rutin ama saçımı inanılmaz derecede yumuşatan rutinlerden biri oldu. Life In markasının Hindistan cevizi yağını kullanıyorum. Haftada bir gün, bazen iki haftada bir gün. Çünkü saçımın hızlı yağlanmasına sebep oluyor. Haftada bir gün saçıma bunu sürüyorum. Saçıma tişört geçirip yatıyorum ve sabah kalktığımda yıkanıyorum. Saçım daha yumuşacık ve daha toparlanmış bir hale geliyor. Bence saç rutininize bunu da ekleyin. Yazla alakalı makyaj rutinlerimde gerçekten bazı farkındalığa ulaştığım şeyler oldu. Mesela likit ürünleri de çok seviyorum. Rare Beauty'nin şu bronzerını kullanıyorum. Ama şunu fark ettim. Her zaman kremsi yapıdaki ürünler çok daha iyi duruyor yağlı makyajlarda. Mesela mat bir makyaj yapıyorsanız pudrayla onu sabitledikten sonra aynı görüntüyü veriyor bazen. Ama yaz makyajlarında Kremsi bronzer makyajı çok daha iyi gösteriyor. Bendeki Lars'ın Laguna rengi ama herhangi bir kremsi bronzer kullanmak yaz makyajınızı daha güzel gösterecek eminim. Çünkü hem fondötenle kullanıyorsanız hem de nemlendiriciyle karıştığı için çok daha doğal bir görüntü sağlıyor. Veya bu likit ürünleri kullanıyorsanız gerçekten bunları direkt surata uygulamak değil, ele uygulayıp elden yüzünüze uygulamak ciddi anlamda fark yaratıyormuş. Bunları zaten hep görüyordum makyaj artistlerden ama hiçbir zaman uygulamıyordum. Ama uyguladıktan sonra çok daha doğal durduğunu fark ettim. Bunu gittiğim bir etkinlikten hediye olarak vermişlerdi ve gerçekten beğendim. Bu ürünün olayı bu bir bronzer stick. Yazın e, parlamak istediğinizde böyle boynunuza, kollarınıza. Bu bu arada bahsetmek istediğim şey, bu ara sevmeye başladığım şey yaz için böyle parıltılı vücut spreyleri, vücut yağları veya stickler kullanılması. Genel bu ürün üzerinden söylemiyorum. Bu inanılmaz parlaklık vermiyor. Yine güzel bir ürün ama demek istediğim şey gerçekten yazın parlak durmak. Genel olarak yazın böyle çok kuru durmayı sevmiyorum. Aşırı pudra kullanmayı da sevmiyorum. Sadece gözümün altına. Çünkü yazın bence böyle o ıslak, o fresh görüntü çok daha güzel bir görüntü veriyor. Çünkü yaz dediğiniz şey böyle ferahlık ve biraz parlamak benim için. O yüzden vücut yağları ve vücut stickleri bu sene ciddi anlamda sevmeye başladığım şeylerden biri daha. Mesela her zaman Eda Taşpınar'ın güneş yağını kullanıyordum ama o biraz soyuluyordu sanki, öyle hatırlıyorum dışarı çıkarken onu sürdüğümde. O yüzden güzel bir vücut yağı, güzel silme bir vücut yağı istiyorum aslında. Ay genel olarak ben kadın olmayı çok seviyorum ve hemcinslerimle bunu konuşmayı da çok seviyorum. Ya genel olarak kadın olmak çok değişik bir konsept bence. Mesela ben kadınlar tuvaletine girince bile kendimi böyle konfor alanımda hissediyorum. Yani sizinle böyle şeyler konuşmak bile çok hoşuma gidiyor. Birbirimize birbirimizi daha iyi hissetmemiz için bir şey önermemiz veya bir şey konuşmamız. Yani aslında influencerlık, sosyal medya hani okey ama bu güzel bir his yani. Hani kadınların kendini daha iyi hissetmesi veya rutinlerine bazı eklemeler yapması benim sayemde ve daha iyi hissetmesi beni iyi hissettiren bir şey. Çünkü birbirimizi iyi anlamda influence etmek bence çok güzel bir olay. Influencerlığın ve sosyal medyanın bu yanını çok seviyorum bu arada. İyi anlamda birbirimizi influence etmemizi. Bazen hayatta bir şeyler göstermek veya paylaşmak değil, birbirimizle iletişim halinde olmak çok daha değerli oluyor. Her neyse, bu da böyle bir kamu spotuydu ama yani belki önerdiğim şeylerden birini kullanacaksınız ve daha iyi hissedeceksiniz. Bu da beni çok daha iyi hissettirecek demek istediğim. Yaz geldiği için güneş kremi önermek istiyorum size. İki tane güneş kremi kullanıyorum. Su bazlı sanırım. Bu mavi kapaklı. Bu güneş kremi. Bunu gerçekten beğendim ama asıl favorim Origins'in bu güneş kremi. Hem nemlendirici özellikle hem güneş kremi. Bunu neden çok beğendim? Genel olarak dedim ya ışıltılı şeyleri çok seviyorum. Bu güneş kremi şu şekil bir güneş kremi. Ay çok sürdüm, boşa gitti.
İnanılmaz güzel bir parlaklık sağlıyor yani. Eğer böyle çok makyaj yapmak istemiyorsanız ama kendinizi daha canlı hissetmek istiyorsanız Erborian'ın bu C C kremini ve, e, ve bu Ole Henriksen Banana Bright Eye kremi kullanıyorum ben. Ama genel olarak ışıltılı bir göz kremi ve bu Erborian'ın e, yüzünüzü mesela uyandınız, bir yere gideceksiniz ama makyaj yapmak istemiyorsunuz veya denize ineceksiniz. Sizi daha iyi gösterecek bir ürün. Bu ürünü zaten görmüşsünüzdür ama bu ilk sıktığınızda beyaz olan ama yaydıkça ten rengini alan bir ürün. Başka yaptığım yeni bir alışkanlık diyeyim gece makyajlarında. Normalde hep göz kalemini sürüp onu dağıtırdım ama artık böyle kalın uçlu siyah göz farı tarzı şeylere gözüme sürüp onu dağıtmayı daha çok seviyorum. Bu Avril Lavigne tarzını ve şöyle gri gümüş bir göz farı. Ee, o tarzı seviyorum biraz ya. Hani böyle siyah göz kalemi üstüne şu şekil gümüş bir far sürüp üzerinden geçmeyi gerçekten seviyorum. O yüzden bu da yeni kullanmaya başladığım şeylerden biri. Yani kalın uçlu fırçalar. Hani böyle eyeliner tarzı göz makyajları değil de biraz daha smoky eye tarzı şeyler. Galiba bu kadardı arkadaşlar ya. Aslında çok değişik şeyler yok ama size son zamanlarda sevdiğim, uyguladığım rutinleri ve birkaç ürünü göstermek istedim. Bunu aslında böyle kocaman bir video olarak çekecektim. Son zamanlarda sevmeye başladığım bütün ürünler olarak işte kıyafet olsun, makyaj olsun, genel hobi olsun ama konsept olarak ayırmayı daha mantıklı buldum. Yani eğer bu arada bu video şöyle bir video olsun. Sizin de genel önerebileceğiniz bunu yapıyorum son zamanlarda ve gerçekten etkisini gördüm. Beni daha iyi hissettiren bir ürün. Hani, hani herhangi birine daha iyi hissettireceğini düşündüğünüz bir rutin veya bir ürün varsa lütfen siz de yorumlara yazın. Okuyanlar kullansın ve daha iyi hissetsin. Zaten güzeliz. Ama güzelliğimize güzellik katmak da bize çok daha iyi hissettiren bir şey bence. O yüzden e, size beni iyi hissettiren birkaç şey söylemiştim. Bu arada kesinlikle yazın benim olayım da bir sürü takı takmak. Bu da beni ciddi anlamda iyi hissettiren bir şey. Kendimi çok boş hissediyorum yazın. Mesela kışın o kadar problem değil kapalı kıyafetler giydiğim için ama yazın tamamen takı insanıyım. Size böyle bir gün takı turu da yapmak istiyorum bu arada isterseniz. O şekildeydi. Size sevdiğim şeyleri gösterdim. Umarım siz de kullanırsanız bazı rutinlerden memnun kalırsınız. Bu arada ben genel olarak hani ürün önermek gibi değil, rutin olarak düşünün bunları dediğim gibi. Sizin de öneriniz varsa lütfen yazmayı unutmayın. Sizi çok öpüyorum. Sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yaz geliyor. Bununla alakalı podcastler ve videolar çekmeyi düşünüyorum. Yaz gelince daha enerjik ve pozitif bir insan oluyorum. Fark etmişsinizdir. Sizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Sevgiyle ve benimle kalın.